Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte iki malzemeli crunch yapacağız. Tarife geçmeden önce daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öncelikle bir tane tavamızı alıp içerisine bir su bardağı kadar bulgur ekliyoruz. Daha sonra yüksek ateşte bulgurlarımız patlayana kadar pişiriyoruz. Bulgurlarımızı bu şekilde patlattıktan sonra tüpten alıyoruz. Ardından bir buçuk paket kadar bitter çikolatayı benmari usulü eritip tavamızın içerisine bulgurla buluşturuyoruz. Daha sonra ise streçle kapladığımız kalıbımızın içerisine harcımızı döküp eşit şekilde her tarafa yayıyoruz. Bu şekilde her tarafı eşit olarak yaydıktan sonra buzdolabında yaklaşık on on beş dakika kadar bekletiyoruz. Buzdolabında beklettikten sonra streçten çıkarıp dilimliyoruz.
İstediğimiz büyüklükte dilimledikten sonra crunch'ımız hazır. Tarifi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla tarif için beni takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.